Şu anda davetli olduğumuz otele geldik. Burada düğün var. Bu organize edilen düğünün yapıldığı otel arkadaşlar. Vera Resort Hotel. Vera Resort Hotel. Evet, giriş yapacağız şu anda. Evet, Vera Resort Hotel. Vera Resort Hotel. Burada davetli olduğumuz düğüne katılacağız şu anda. Evet, giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda Sampit Vera Resort Otel'deyiz arkadaşlar. Görünüm şöyle. Şu anda otelin düğün salonu arkadaşlar burası. Devasa bir salon. Yaklaşık 5000 kişilik bir salon arkadaşlar. Evet, Vera Resort Hotel, Sampit, Kalimantan, Endonezya arkadaşlar. Evet, burada öğretmen arkadaşlarımız. Hello. Evet. Sizi oteli göstereceğim arkadaşlar. Oteller katlı otel değil. Müstakil şekilde yapılmış harika binalar görüyorsunuz. Evet, dubleks villa tarzında. Evet. Öyle her taraf güzellikler içerisinde. Evet. Salonun burası da otelin bahçeleri. Evet, lüks otomobiller. Hepsi Japon. Evet. Düğün salonunun girişi, eşim arkadaşlarıyla tokalaşıyor. Evet. Çeşitli çelenkler buralara yapılmış, getirilmiş davetlilerden. Evet. Vera Resort Hotel, Sampit, Kalimantan. Evet, eşim arkadaşlarıyla buluştu. Evet, salonun girişi arkadaşlar. Evet, belediye başkanının çelengi bu.
Görüyorsunuz. Endonezya. Selamünaleyküm. Evet, devasa bir salon bizi karşılıyor. Burada isminizi yazıp orada kaydediyorsunuz. Evet, yemekler, davetlilere ikram edilen yemekler arkadaşlar.
Kita akan beribadah dan membaca doa bersama yang akan dipimpin oleh pihak keluarga. Kami persilakan.
Evet ya. Evet. Kaseleri görüyorsunuz arkadaşlar. Lüks kaseler içerisinde yemekler. Evet. Pilav sedikit. Hello.
Dan kami persilakan dari perwakilan keluarga yang akan membacakan pembacaan doa.
Çekelim.
Kami mohon izin untuk kesediaan Anda bergabung bersama kami agar saya sebelum melaksanakan rangkaian tahlil atau safari, kita akan membaca doa bersama terlebih dahulu. Kita persilakan.
Evet. Hello. Maşallah. <laughs>
Masyaallah. Silakan, silakan.
Evet, evet, şöyle çekelim.
Ini nunggu, menunggu.
Evet, pilav. Davetliler yemeklerini alıyorlar. Şöyle.
Nah, buat
Okey.
Dalam waktu dan kesempatan yang baik dan berharga ini, izinkan kami atas nama mewakili semua keluarga yang hadir Tuan rumah dari kegiatan tuan rumah perkawinan atau resepsi perkawinan ini mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya dan sedalam-dalamnya atas semua bantuan dan dukungan dari semua keluarga yang telah berhasil.
Merupakan hasil karya anak kota Sampit.
Oke.
Dan pada pagi hari ini kita akan menyaksikan sebuah tarian Zapin Melayu sebagai tarian sambutan untuk para tamu undangan.
Evet, öğretmen arkadaşlarımız hepsi burada.
Kita persilakan kepada para gadis Melayu yang sudah siap untuk menari di hadapan tamu undangan. Kepada Bapak dan Ibu, tamu undangan berbahagia.
Devasa bir sahne arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tentunya mereka nanti siang juga akan hadir kembali dengan menyuguhkan tarian Dayak Pedalaman, yang mana acara kita dibalut dengan kesenian daerah yang tidak lepas dari tradisi-tradisi Melayu dan juga pedalaman.
Evet, yerel danslar zannedersem yapılacak şu anda.
Bagaimana? Sudah siap?
Yerel danslar başladı şu anda. Ini Java. Malayu, evet. Bu Malay geleneklerine göre, evet, düğün arkadaşlar.
Evet, gelin ve damat sahnede. Evet, bu düğünler zengin düğünü arkadaşlar. Evet, zenginler buralarda düğün yapabiliyor.